83 milyon vatandaşımızın vergilerden oluşan genel bütçeyle MECİTÖZÜ ilçemizde 7 kilometrelik özel idaremizin yapmış olduğu köy yolundan dolayı emeği geçen tüm arkadaşlarımıza Cumhuriyet Halk Partisi olarak teşekkür ediyorum. Sayın Ahlatçı, biz Cumhuriyet Halk Partisi Çorum İl Örgütü olarak birleştirici, sorun çözücü bir politika yürütüyoruz. Çorum'un ve Çorum'umuzun gelişmesi için ve yeniden Anadolu Kaplanı olabilmesi için 18 yıldır çözülemeyen tren yolu, havalanı, güney çevre yolu, Çorum içi trafik sorunu çözülmesi gerekiyor. Çorum'da istihdamı artırmak için organize sanayimizde tramvay yolunun bir an önce yapılması, imarda plan değişikliğinin de bir an önce gerçekleşmesi gerekiyor. Ayrıca Sayın Çorum Valimiz, Belediye Başkanımız, STK'larımız ve organize sanayisindeki yöneticilerimizle beraber çevre illerdeki iş insanlarımızı ziyaret ederek Çorum organize sanayinde üretim yapmaları için çağrı yapmalıyız. Organize sanayimizde şu anda altyapısı hazır olan 1 milyon metrekare tesis alanlarıyla doldurmalıyız. Bunun için organize sanayinde altyapı için verilen devlet yatırımının, düşük kredinin üst yapı için de aynı şekilde düşük kredi ve uzun vade verilerek iş insanlarımızın Çorum organize sanayine çağrılmasını talep ediyoruz. Turizmimizin de gelişmesi için Alacahöyük projesi, daha önce de açıklamıştım. Alacahöyük projesi yarım kaldı. Boğazkale projemiz de yarım kaldı. Gölün Yazı projemiz de arkadaşlar yarım kaldı. Bunları beraber tamamlayalım. Alaca'daki Hüseyin Gazi Türbesi'ne de Sungurlu Yörüklü köyümüzdeki 590 yıllık tarihi camiye ve Ergülü Baba Türbesi'ne de sahip çıkalım. Çorum Belediyesi'nin Çorumlu'ya daha iyi hizmet yapabilmesi için Çorum Belediyesi hizmet binası şu anda yarım. O binayı da Sayın Ahlatçı beraber yapalım. Tüm belediyeler bizim. Sorunları da bizim ortak sorunumuzdur. Bizim 13 ilçe, 2 belde ve 749 köyümüzün içme suyu problemini, kanalizasyon problemini, yol ve tarımsal sulama problemlerini birlikte çözelim. Biz Cumhuriyet Halk Partisi Çorum İl Örgütü olarak birleştirici, sorun çözücü bir politika izleyeceğimize söz verdik. Hiç kimseyi dışarıda bırakmadan Çorum ve Çorumlu'nun yararına olan tüm projelerde Sayın Valimizle, belediye başkanımızla, milletvekillerimizle, STK başkanlarımızla, il başkanlarımızla beraber bakan ve yetkilileri ziyaret etmeye ben hazırım. Aynı duyarlılığı diğer siyasi parti başkanlarından da bekliyorum. Halkımız da zaten bizden böyle olumlu politikalar bekliyor. Halkımızın sesine kulak verelim ve yıllardır çözülmeyen sorunları hep birlikte omuz omuza beraberce çözelim. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.